Sedat Peker, Kafkas asıllı bir ailenin oğlu olarak yirmi altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş birde Adapazarı Sakarya'da dünyaya geldi. Aslen Rizelidir. yirmi iki yaştan özel eğitim kurumlarına sahip olmuş olan Sedat Peker, suç eğilimli öğrencileri yetiştirdiği sözlerin yayılması üzerine bu işi bıraktı. Yakın akrabalarından aldığı para desteğiyle Bulgaristan'da kerestecilik işine girişti. Aynı zamanda iki bin ikide katıldığı Kırmızı Işık programında reklamcılık ve emlakçılık yaptığını da Akif Beki'ye anlatmıştır. İlk kez on yedi yaşında hapishaneyle tanışmıştı. Ortağı Bülent Kılıç ile kurduğu otomobil bakım firmasının dolandırılmasından sonra ortağından ayrılmıştır. Yasa dışı örgüt kurarak birçok suça karışmıştı. bin dokuz yüz doksan yedide kaçakçı Abdullah Topçu'yu öldürmek suçundan savcı karşısına çıkmış ve serbest bırakılmıştır. Tehditle tahsilat yapmak, zorla alıkoymak, adam öldürme, azmettirmek ve benzeri suçlardan yedi ay boyunca aranan Sedat Peker, teslim olacağını bildirerek on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde Romanya'dan Türkiye'ye geldi. bin dokuz yüz doksan sekizde Peker ve adamları hakkında yedi buçuk sene kadar hapis sistemiyle dava açıldı. on iki sanıkla birlikte çete oluşturmak suçundan yargılandığı davada yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuzda tahliye edildi. sekiz ay boyunca hapiste tutuldu. Yıllar önce Çeçenlere yardım ettiğini ancak Rus hükümetinin baskısıyla bu yardımların engellendiğini belirtmiştir. Kocaeli Spastik Engelliler Derneği ve Erken Doğan Çocukları Yaşatma Derneği gibi kuruluşlara yaptığı yardımlarla gündeme gelmiştir. iki bin on beşte Zihinsel Engelliler ve Eğitim Vakfı'nın Team Center'da organize ettiği Yılın En İyileri Ödül Töreninde Sedat Peker'e yaptığı yardımlardan dolayı en hayırsever iş adamı ve yaşam boyu onur ödülü verildi. Sedat Peker'in yaptığı yardımlar zaman zaman basına yansımaktadır. Bunların arasında Suriye Türkmenlerine dört tır gıda malzemesi yardımı ve Türkmen Dağ askerleri için iki tır telsiz, laptop, fotoğraf makinesi, insansız hava aracı ve on adet dört çarpı dört arazi aracı yollaması da vardır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik desteğini açıklamıştır. Sedat Peker birkaç yıldır YouTube'da ve sosyal medya hesaplarında çeşitli siyasi konular hakkında içerikler paylaşıyor. on iki Mart iki bin beşte Ergenekon davasından dokuz yıl hapis cezası yatan Sedat Peker, on Mart iki bin on dörtte tahliye edildi. Cezaevinden çıktıktan sonra iş adamı olarak çalışmalarını sürdürdü. otuz Kasım iki bin on dokuzda yurt dışına kaçtı. Neden yurt dışına kaçtığına dair farklı iddialar bulunmaktadır. Günümüzde ise siyasetle ilgili videolarından ve farklı nedenlerden dolayı tutuklama kararı vardır.